Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Murat Hoca, coğrafya soru çözümüyle tekrar karşınızdayım. MEB'in kazanım kavrama testinin bugünkü dördüncü testini çözeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Dördüncü testimizin konu başlığı dünyanın yıllık hareketi ve sonuçları. Coğrafyanın yine önemli konu ya da konu başlıklarından birisi arkadaşlar. Basit bir konu, zor bir konu değil. Mevzuyu iyi kavradığımız zaman, ezberlemeyip anlamaya çalıştığımız zaman çok da soru kaçırılacak bir konu değil arkadaşlar. Yıllık hareket ya da diğer adıyla eksen eğikliği dediğimiz olay ne arkadaşlar? İsterseniz onu bir açıklamaya çalışayım. Yıllık hareket dediğimiz dünyanın güneş etrafındaki dönüşü aklımıza gelecek. Biliyorsunuz dünya güneş etrafındaki bir tam turunu 365 gün 6 saatte tamamlamaktadır. Buna biz bir yıl, hareketi ise yıllık hareket diyoruz. Soruda daha çok yıl içerisinde gerçekleşen olayları ya da açıklamaları bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen ilk sorumla başlayayım soru çözümümüze. Hemen bakalım ne demiş sorumuzda? Aşağıdakilerden hangisi dünyanın yörüngesinin elips olmasının sonuçlarından biri değildir? Gençler bunu bir görsel üzerinde anlatmak istiyorum. Bakın yörünge dediğimiz şey dünyanın güneş etrafında dönerken izlemiş olduğu yolun adıdır. Ekliptik diye de geçer arkadaşlar. Tam bir daire değildir. Yani dünya güneş etrafında dönerken tam bir daire çizmez. Elips ya da elipsoid dediğimiz anlayacağımız tabirle yamuk bir yörüngeye sahibiz. Bu yüzden dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaştığını görüyoruz arkadaşlar. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak günberi tarihi, en uzak olduğu tarih ise 4 Temmuz günöte tarihidir. Tabii bu yaklaşıp uzaklaşma dünyanın hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafında dönüş hızını da etkileyecek. Mesela 3 Ocak tarihinde dünya güneşe çok daha yakın olduğu için onun çekim kuvvetine daha fazla maruz kalacak ve hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafında daha hızlı bir şekilde dönmeye başlayacak. Bu da Şubat ayının 28 çekmesine, Eylül ekinoksunun 2 gün gecikmesine yol açacak arkadaşlar. Burada belirtmek istediğim önemli hususlardan birisi dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşmasının sıcaklık üzerinde bir etkisi yok. Unutmayalım. Eğer etkisi olsaydı arkadaşlar biz Ocak ayında kış yerine ne yaşardık? Yaz mevsimini yaşardık. Sıcaklık üzerinde etkili olan temel faktör güneş ışınlarının geliş açısıdır. Hemen sorumuza geri dönelim. Şöyle ne demişti? Elips, dünyanın yörüngesinin elips olmasının sonuçlarından biri değildir demiş. A şıkkında yıllık sıcaklık farklarının oluşması. Gençler doğru cevabımız A şıkkıdır. Biraz önce de söyledim. Ne dedik? Dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşmasının ya da yörüngenin şeklinin sıcaklık üzerinde herhangi bir etkisi yoktur arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Ne demiş? Dönenceler 23 derece 27 dakika enlemlerinden geçmektedir. 23 derece 27 dakika kuzey enleminden yengeç dönencesi, güney enleminden ise oğlak dönencesi geçer.
Buna göre dönencelerin 30 derece 45 dakika enlemlerinden geçmesi için aşağıdaki durumlardan hangisinin gerçekleşmesi beklenir demiş gençler. Bunu da yine şöyle bir görselimle anlatmaya çalışayım. Gençler, eksen eğikliği dediğimiz olay bu. Dünya, yani şöyle dünyamızı iki eşit parçaya bölen ekvator ile dünyanın güneş etrafında dönerken izlemiş olduğu yol olan ekliptik ya da yörünge düzlemi arkadaşlar birbirine çakışık değil, görüyorsunuz. Aralarında 23 derece 27 dakikalık bir açı var. Bu açıya biz eksen eğikliği diyoruz. Gençler, bugünkü açı 23 derece 27 dakika olduğu için dönenceler 23-27'lerden geçmiş. Açının dönencelerin 30 derece 45 dakika enlemlerinden geçebilmesi için tabii ki ne olması gerekiyor? Buradaki açının büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Bakalım şıklarda var mı? Bir kere daha büyüteyim. Evet. İkinci sorudaydık. İşte 30-45 enlemlerinden geçmesi için aşağıdaki durumlardan hangisinin gerçekleşmesi gerekir? A. Dünyanın şeklinin tam küre olması. Değil arkadaşlar. B. Dünyanın yıllık hareketi esnasındaki hızının azalması. Yine değil. C. Günlük hareketin daha kısa sürede tamamlanması. Hayır. D. Dünyanın güneşe olan uzaklığının sabit olması. Hayır arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda yörünge düzlemi ile ekvator arasındaki açının artması. Gençler 30 derece 45 dakikalık bir açı olursa dönenceler de yine bu açılardan geçecektir. Cevabımız Edirne. Hemen üçüncü sorumuza geçiyorum. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Gün ışınları yıl içerisinde dönencelere bir kez, dönenceler arasına ise iki kez dik düşer. Buna göre aşağıda verilen alanlardan hangisine yıl içinde güneş ışınları dik açıyla düşmez? Gençler, dönenceler hangi enlemlerden geçiyordu? 23 derece 27 dakika. Demek ki 23 derece 27 dakika kuzey ve güney enlemleri arasında olan yerlere güneş ışınları dik açıyla düşerken bunun dışında kalan enlemlere güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez. A şıkkına baktığımızda 40 ve 41 derece kuzey enlemlerin olduğunu görüyoruz. O yüzden burası orta kuşak, güneş ışınları hiçbir zaman buraya dik açıyla gelmez. Cevabımız A şıkkı olacak. Hemen bir sonraki sorumuza, dördüncü sorumuza geçelim. Dünya güneş etrafında elips bir yörüngede hareket etmektedir. Dünyanın bu hareketi esnasındaki yörüngenin elips değil de çember şeklinde olduğu düşünülürse verilenlerden hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Gençler biraz önceki şekli hatırlayın. Dünya güneşe yaklaşıp uzaklaşıyordu. Öyle değil de tam bir daire olsaydı ne olurdu diye soruyor soru. Mevsim süreleri eşit olurdu gençler. Niçin?
Çünkü dünyanın güneşe olan uzaklığı hep aynı olacak. Aynı olduğu için dünyanın kendi ekseni etrafında ya da güneş etrafındaki dönüş hızı da aynı olacak. Hız eşit olunca bütün mevsim süreleri de birbirine eşit olacak. Birinci öncülümüzü alıyoruz arkadaşlar. İkinciye bakalım. Yeryüzündeki sıcaklık ortalamanın her yerde aynı olması. Gençler sıcaklıkla alakası yoktu. Konuşmuştuk bunu. Eliyoruz ikinci öncülümüzü. Üçüncüye bakalım. Dünyanın yörüngede güneş olan uzaklığının sabit kalması. Gençler bunu da alacağız. Tam daire demek zaten güneş olan uzaklığının sabit kalması demektir. 1 ve 3 numaralı öncüller doğru. Yani D şıkkı olacak doğru cevabımız. Hemen 5. sorumuza bakalım. Haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisinde 21 Haziran tarihinde gündüz süresi daha uzundur? Gençler eksen eğikliğinden dolayı 21 Haziran tarihi kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsiminin yaşandığı bir tarihtir. Yaz mevsiminin yaşandığı yerde gündüz süresi daha uzun olur. Ve bu tarihte herhangi bir noktadan kuzeye doğru gidildiğinde gündüz süresi ne yapar? Uzar. 21 Haziran tarihinde en kuzeydeki noktada gündüz süresi en uzundur. O zaman cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Hemen 6. sorumuza geçelim. Aşağıda aynı meridyen üzerinde yer alan K, L, M, N ve P şehirlerinin 21 Aralık günü gece ve gündüz süreleri verilmiştir. Aynı meridyen üzerindeki noktalardan gündüz süresi gece süresinden uzun olan da güneş daha erken doğup daha geç batmaktadır. Buna göre tabloda verilen şehirlerden hangisinde güneşin diğerlerine göre daha geç batması beklenir? Gençler geç batması beklenir soruyorsa bakın ne diyordu burada? Geç batmaktadır diyor. Nerede geç batmaktadır? Gündüz süresi uzun olandan gençler. Uzun olandan. Bakacağız. Gündüz süresi en uzun olan hangisi? Tabii ki K kenti arkadaşlar. Demek ki en geç güneşimiz burada batacak. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Hemen 7. sorumuza bakalım. Aydınlanma çemberi kutup noktaları ile kutup daireleri arasında yıl boyunca hareket eder. Bu durum üzerinde verilenlerden hangileri etkili olmuştur diyor. Gençler bakın yıl boyunca diyor. Yıl boyunca demek ne demek? Yıllık hareket ya da diğer adıyla eksen hareketi demiştik. Pardon özür dilerim. Eksen eğikliği demiştik. O zaman şıklara bakıyorum. Dünyanın yıllık hareketi, evet bunu alacağız. Günlük hareketini eliyoruz gençler. Eksen eğikliği. 1 ve 3 numaralı öncüllerimiz olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Hemen 8. soruma geçiyorum. Bakalım buna göre, özür dilerim, açıklamayı okuyalım ilk önce. 21 Haziran tarihi Kuzey Yarımküre'de yaz gün dönümüdür.
Bu tarihte Kuzey Yarımküre'de yıl içerisindeki en uzun gündüz yaşanır. Gündüz süresi yaşanır. Buna göre harita üzerinde numaralanmış noktalardan 21 Haziran tarihinde en uzun ve en kısa gündüz süresi yaşanan yerler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Gençler biraz önce de söyledik. 21 Haziran tarihinde herhangi bir noktadan kuzeye doğru gittiğimizde gündüz süresi, güneye doğru gittiğimizde ise gece süresi uzar. O zaman en kuzeydeki noktada yani bir noktasında gündüz süresi en uzun, en güneydeki noktada ise yani 4 numaralı noktada en kısa gündüz süresi yaşanacak. Cevabımız Bursa arkadaşlar. 1 ve 4 numaralı öncüler olacak. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum. 9. sorumuz. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer. Güney kutup noktası için 6 aylık gecenin başlangıcıdır. Yukarıda verilen durumların gerçekleştiği tarih hangi seçenekte doğru verilmiştir? Gençler 21 Mart tarihi olacak. 21 Mart tarihine ait özellikler verilmiş sorumuzda arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Geçiyorum hemen 10. sorumuza. Ekvator ile yengeç dönencesi arasında yaklaşık 23 paralel fark vardır demiş. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi sonucunda bu farkın azalması lazım, azalması beklenir? Gençler eksen eğikliğinde 23, şu anki eksen eğikliğinde biliyorsunuz ekvator ile ekliptik arasındaki açı 23 derece 27 dakikaydı. Bu yüzden dönenceler 23-27'den geçiyordu arkadaşlar. Şimdi bu açının ya da bu enlem sayısının farkının azalabilmesi için ne olması lazım? O açının azalması lazım arkadaşlar. Bakalım. Gençler C şıkkına baktığımızda görüyoruz ekvator ile yörünge düzlemi arasındaki açı farkının azalması. Mesela açıyı 15'e düşürürseniz ekvator ile yengeç dönencesi arasında 15 enlem fark olacaktır ya da paralel fark olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 11. soruya bakıyoruz hemen. Aşağıda verilen durumların hangisinin ortaya çıkmasında dünyanın yıllık hareketi etkili değildir? Yıl içerisinde gerçekleşmemiş bir olaya bakacağız gençler. Herhangi bir noktaya güneş ışınlarının düşme açısının değişmesi bu yıl içerisinde gerçekleşir. Değişir yani. Eliyoruz, yıllık hareketin sonuçlarından birisidir. Ekvator çizgisi dışındaki noktalarda gece gündüz süresinin değişiklik göstermesi. Gençler yıl içerisinde gece gündüz süreleri değişir biliyorsunuz. Yazın gündüz süresi, kışın ise gece süresi daha uzundur. Geçiyoruz. C şıkkına bakalım. Herhangi bir noktada güneşin doğduğu ve battığı yerin değişmesi, yıl içerisinde gece gündüz süreleri değiştiği için güneşin doğduğu battığı yerlerde ne yapar arkadaşlar? Değişir. O yüzden C şıkkını da eliyoruz. D şıkkına baktığımızda dünyanın bir yarısı aydınlık iken diğer yarısının karanlık olması. Gençler doğru cevabımız D şıkkı. Çünkü bu dünyanın şeklinin bir sonucudur gençler. Dünya yuvarlak, geoid ya da küresel bir şekle sahip olduğu için yarısı aydınlıkken yarısı karanlıktır. Cevabımız D.
Ve son sorumuza geliyoruz. Ekvator ile yörünge düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık açı farkı vardır demiş. Aşağıda verilen durumlarda hangisi bu açı ile ilgili değildir diyor arkadaşlar. Bakalım yine eksen eğikliğin bir sonucu değildir diyor yani. Ya da yıllık hareketin bir sonucu değildir diyor. Güneş ışınlarının dik açıyla düştüğü yer yıl boyunca demiş. Bak eliyoruz. Aydınlanma çemberi kutup dairesi ile kutup noktaları arasında yer değiştirir. Gençler bu da yıl içerisinde gerçekleşen bir olay olduğu için eliyoruz. Yıl içerisinde ekvator dışındaki yerlerde gece gündüz sürelerinin değişiklik göstermesi. Bak gece gündüz süresi demiş. Yine yıl içerisinde gerçekleşir. Eksen eğikliğin bir sonucudur. Geçiyoruz. Güneşin gün içinde ufuk düz. Bak gün içinde diyor gençler. Güneşin gün içinde ufuk düzlemindeki görünüm açısının değişmesi. Gün içerisinde dediği için bu günlük hareketin bir sonucudur. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Soru çözümü burada bitiriyorum. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza, sevdiklerinize tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.